Çamlı Türk bayrağının olduğu her yerde gurur ve başarı vardı. Kahraman Türk komandoları olarak tam milli futbol takımımıza Avrupa Şampiyonası çeyrek finalinde başarılar dileriz.

Öğretmede polisler aralar, milli takımımıza, oradan da karşısında başarılar dileriz. Siyah gömleği üç milli takımımıza başarılar dileriz. Şehit fiyatı uzman çavuş, Sevişah'ın üç bölgesinde, milli takımımıza başarılar dileriz. Avrupa Kupası, çeyrek finalinde milli takımımıza başarılar dileriz. Başarılar dileriz.